Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anda kalabilmeyi konuşmak istiyorum. Bu konuya da nereden geldim? Aklıma geldi ki sekiz, sekizinci sınıfta olmam lazım. sekizinci sınıftayken bir gün sınıf öğretmenimiz geldi ve bize şöyle bir şey sordu. Çocuklar, siz her gün bu okula gelip gidiyorsunuz. Yani sekizinci sınıftayız ve beşinci sınıftan sonra gittiğimiz bir okul, ortaokul olarak geçiyordu o zamanlar. Ve orta sonuncu sınıftayız. Yani üç seneden beri artık gidiyoruz, geliyoruz her gün. Dedi ki kapının önünde, bahçenin dış giriş, okul girişinin orada güvenlik görevlisi var. Güvenlik görevlisinin de bir kulübesi var. Orada küçük böyle bir kulübe. Onun dedi yanında ya da arkasında ağaç var mı? Şimdi biz hepimiz böyle kaldık. Şimdi düşünüyoruz. Orada ağaç var mıydı, yok muydu? Yani üç yıl, koca üç yıl her gün gittik, geldik, önünden geçtik. Şimdi kimisi var diye söyledi, kimisi yok dedi falan. Öğretmenimiz dedi ki eminim ki bunu şu anda siz dedi bilmeden, yani tahmin olarak söylüyorsunuz dedi. Çünkü bizler anda olamadığımız için ne yaptığımızın farkına varamıyoruz çoğu zaman. Şimdi anda kalmak neden çok önemli? Bize ne gibi faydaları var? Ve bu ne demek? Şimdi zihnimiz sürekli düşünceler üretiyor. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Yani bir sürü şey düşünüyoruz. Zihnimizden bir sürü düşünceler geçiyor. Şimdi yapılan araştırmalara göre insan zihninden geçen tüm düşüncelerin ya geçmiş odaklı ya gelecek odaklı olduğundan bahsediliyor. Çünkü anda kalmak işte bu geçmişle ilgili düşünceleri siliyorsun, geçmişle ilgili düşünceleri de siliyorsun, anda kalabiliyorsun. Bu önemli çünkü geçmişi düşündüğünüz zaman stres, depresyon gibi duyguları, mutsuzluğu getirdiğini, gelecekle ilgili olan düşüncelerin de bize endişe ve kaygı olarak geldiğini, düşünceleri çıkarttığını ortaya araştırmalar bulmuş. Şimdi E, anda kalabilmek o yüzden bizim yaptığımız işe odaklanmamızı sağlıyor. Yani şimdi bu faydalarını ben size sayacak olursam birincisinde derim ki stres ve depresyonu engelliyor. Bunu ben söylemiyorum, araştırmalar söylüyor. Yani neden? Çünkü düşüncelerimizi kontrol edebiliyoruz. Anda kalaraktan, bu anda kalma çalışmalarını yaptığımız zaman aldığımız sonuç bu. Stresi bir kere azaltıyoruz. Depresyonu engelliyoruz. İkincisi odaklanmayı arttırıyor. Yani yaptığımız şeye odağımızı toparlayabilmemizi, tam olarak şimdi ve anda kalabilmemizi sağlıyor.
Üçüncüsü, daha güçlü ilişkiler kurmamızı sağlıyor. Mesela düşünün, bir arkadaşınız geliyor, size bir derdini, bir sıkıntısını anlatıyor, sizinle bir şey paylaşıyor. İlk biraz orada andasınız, onu dinliyorsunuz. Sonra aklınız işte gelecekte eve gidince ne yemek pişireceğinizi düşünüyorsunuz. Ya da çocuğunuz <laughs> okuldan geldi mi onu düşünüyorsunuz. Ya da geçmişle ilgili, ha ben de buna benzer bir zaman şöyle bir olay yaşamıştım diye. O düşünceler kafanızdan geçiyor. Anda değilsiniz. Ama anda olduğunuzda karşıdaki kişinin size ne anlattığını daha net bir şekilde dinlediğimizde, işte odaklandığımızda, stresimiz azaldığında daha güçlü ilişkilerde kurabiliyoruz bu durumda. Çünkü dinlemeyi öğrenmiş oluyoruz burada. Dördüncüsü de mutluluk getiriyor bize arkadaşlar. Mutluluğu sağlıyor. Çünkü gereksiz düşüncelere artık sahip olmamış oluyoruz biz bu düşüncelerle. Şimdi bunlarla ilgili aynı zamanda Amerika'da yanılmıyorsam bin dokuz yüz doksan senesinde herhalde yapılmıştı. sekiz hafta boyunca bir üniversitede araştırma yapıyorlar. İnsanlara tabii öncelikle bu anda kalmakla ilgili bazı e, stres azaltmaya yönelik çalışmalar yapıyorlar. Eğitimler veriyorlar ve bu eğitimleri alan kişilerin sekiz haftanın sonunda kortizol seviyelerinin, yani vücudumuzun stres hormonlarının düştüğünü görüyorlar. Azaldığını görüyorlar. Yine iki bin on yılında Harvard Üniversitesi'nde e, zihnin dolaşımı ve mutluluk üzerine e, Daniel Gilbert'in bir çalışması vardı. O çalışmada da bakıyorlar ki yüzde kırk yedilik bir oranla insanların yapmış oldukları işe değil de o anda başka şeylere odak düşündüklerini buluyorlar. Yine aynı şekilde iki bin on dört yılında da adı neydi? David Croswell galiba. Onun bir çalışması olması gerekir. Kortizolla ilgili, yine stresle ilgili yaptığı çalışmalarda şimdi insanların beyin fonksiyonlarına bakıyorlar ve stres anında bu eğitimi alan kişilerin strese verdikleri tepki, yani o kortizol hormonumuz var ya bizim, o düşüyor tabii bu eğitimlerden sonra düşüyor ve stres anında stresimizin çok da yükselmediğini buluyorlar. iki bin on dört yılında yapılıyor, yani çok da eski değil, on yıl öncesinin bir çalışması. Şimdi ben size ufak bu tekniklerden bahsetmek istiyorum. Ufak diyorum, aslında basit, hem de çok basit. İşte insanlar da bazı şeyleri çok basit gördükleri için de uygulamak istemiyorlar. Yani bu mu bize fayda sağlayacak deniliyor ama gerçekten bunun başka bir yöntemi, yolu yok. Yani işi zorlaştırmamamız lazım. Şimdi ben size diyeceğim ki bu anda kalmakla ilgili birinci çalışmamız Nefes teknikleri. Yani nefes alıp vereceksiniz. Böyle bir durumda ilk önce dört saniye boyunca nefesi alıyorsunuz burnunuzdan. dört saniye tutuyorsunuz. dört saniyede de dışarı veriyorsunuz. Ve bu çok basit, çok kolay görünen ve bunu beş kere arka arkaya en azından beş defa tekrarlamanız gerekiyor. Ve bu basit görünen bu teknik var ya, bu panik atak krizleri geçirenler belki aramızda da vardır, panik atak yaşayanlar. İşte bu nefes tekniğiyle vücut tekrar sakinleşiyor. Kendi anda ve şimdi buradaya gelmiş oluyor. Bu çok önemli. İkincisi günlük farkındalık yapmamız, çalışması yapmamız gerekiyor. Mesela şu anda ben diyelim ki bir kahve içiyorum. Elimde bir fincan var benim. Şimdi ilk önce fincana odaklanmam gerekiyor. Bu nasıl bir fincan? Tutuyorum elimde, sıcak mı, soğuk mu? Duyularımı harekete geçiriyorum. İşte kokluyorum. Nasıl güzel kokuyor mu? Kokusu nasıl? Ondan sonra yudum alıyorum, bir yudum alıyorum. Tadına bakıyorum, tadı nasıl diye. Şimdi bu küçücük ama sizi her şeyden soyutlayıp ana çeken, şimdi ve buradaya getiren bir çalışmadır. Aynı şekilde yine çok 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 güçlü bir çalışma daha vermek istiyorum. Bu bir tık daha zor ama bunu zaman içinde uyguladıkça uyguladıkça inanın öyle kötü anlarda işinize yarayacak ki. Şimdi beş, dört, üç, iki ve bir tekniği. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir teknik? Evet. Şimdi burada beş defa görmek, dört defa hissetmek, üç defa duymak, iki defa koklamak, bir kere de tatmamız gerekiyor. Yani şimdi bir odanın içindesiniz değil mi? Mesela odadasınız, bu çalışmayı yapacağız. Şimdi beş tane daha önce görmediğiniz bir şey göreceksiniz. Etrafınıza bakacaksınız. Bir kapının kolu olabilir. Nasıl? Duvarda asılı olan herhangi bir obje olabilir. Ya da yerdeki fayansların, döşemelerin nasıl döşendiği ile ilgili bir şey olabilir. Ya da herhangi bir şey, yani bir masanın ayağının modeli bile olabilir. O anda fark etmeniz gereken en az beş tane şey bulacaksınız. Bakmanız gereken. Sonra dört tane şey hissedeceksiniz. Bu nedir? İşte boynunuzdaki bir kolye olabilir. Kolyenin duruşunu ya da kolunuzdaki herhangi bir bilekliği hissedebilirsiniz. Ya da oturduğunuz sandalye yumuşak mı, sert mi? Ayaklarınız yere basıyor, halının üstünde yumuşak mı? Yer, yeri bir hissetmeniz gerekiyor.
Bu şekilde yani hissetmek çok çok önemli. Dördüncü, dört defa. Ve üçüncüsünde duymamız gerekiyor. Bulunduğumuz odada bir saatin tık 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 ötmesini, klima çalışıyorsa klimanın sesini, dışarıdan bir e, araç geçiyorsa onun sesini ya da bir e, kuşun sesini ya da içeride bir bulaşık makinesi çalışıyorsa onun çalışma sesini. Bunu en az üç tane ses duymaya odaklanacaksınız. İki, koklamak. İki defa koklayacaksınız. Kendi parfüm kokunuzu alabilirsiniz. Belki koklayabilirsiniz. Ya da odanın içinde herhangi bir çiçek varsa onun kokusunu algılamaya çalışabilirsiniz. Ve bir tanesi sonunda da tat. Bir kere tatsanız yeter. Bir yudum su alın, için ve o suyu ağzınızdaki tadına bir bakın. Hissiyatına bir bakın. Bu çalışma sizi gerçekten uzun bir süre, yani beş, dört, üç, iki, bir tekniği sizin beş kere görmeniz, dört kere hissetmeniz, üç kere duymanız, iki kere koklamanız ve bir kere tatmanız. Şimdi size örnek vereceğim. Ee, diyelim ki bir yakınınızda bir rahatsızlık durumu söz konusu ve siz onu aldınız, bir hastaneye götürdünüz ve içeride ona işlem yapılırken siz o anda dışarıda onu bekliyorsunuz. Ve onu beklerken aklınızdan o kadar çok düşünce geçiyor ki, yani gelecekle ilgili neler olabilir, neler olabilecek, endişe, kaygı, stres yaşıyorsunuz ya da geçmişle ilgili ay şöyle oldu, böyle oldu, neden böyle oldu gibi düşüncelere sahipsiniz. İşte bunları engellemek için o anda hemen kendinizi beş dört üç iki bir tekniğini uygulayabilirsiniz. Öncelikle etrafa bakın. Hastanedeki o bulunduğunuz o yer, duvarlarını nasıl boyamışlar? Sandalyeler nasıl? E, yerdeki taş döşemeleri nasıl? Cam var mı? Pencere var mı? Işık nasıl geliyor? Kalorifer peteği var mı? Bunlara bir bakın. Etrafınıza bir bakın. En az beş objeye bakmaya çalışın. dört kere hissedin. Neyi hissedeceksiniz? Oradaki dediğim gibi oturduğunuz yeri, bastığınız yeri, üzerinizdeki kıyafeti, ayakkabınız ayağınız sıkıyor mu sıkmıyor mu ona bakacaksınız. Nasıl rahat hissetmek adına bunları yapabilirsiniz. Üç şey de duymanız gerekecek. Nedir? Orada yürüyen insanların ayak sesleri, içeride bir çalışan bir makinanın sesi ya da birinin kahve otomatından kahve alırken kahvenin ak- akış sesini duyabilirsiniz. İki şey koklayın. İki tane koku. Buna dikkat etmeye çalışın. Dikkatinizi oraya verin. Yani orada bir ilaç kokusu mu geldi, birinin parfüm kokusu mu geldi? Buna bir bakın. Sonra dediğim gibi hiçbir şey yoksa bile elinizdeki bir su şişesini alın, bir yudum su için ve suya odaklanın. Şimdi bu süre içerisinde ne oldu?
Evet, sizin bir hastanız var içeride, şu an müdahale ediliyor. Sonuç ne olacak diye çok panik halde bekliyordunuz. Ama siz şu anda bu dediklerimi yaparken bütün her şeyden soyutlandınız değil mi? Kendinizde ve anda kalabildiniz. Yani o zihni geçmişten, geçmişten ve gelecekten kurtarabilmiş oldunuz. İşte bu çok güzel bir teknik arkadaşlar. Bunu biz zaman içinde yapa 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 kendi düşüncelerimizi ve duygularımızı kontrol etmeyi, aynı şekilde anda kalabilmeyi, yaptığımız işe tam anlamıyla odaklanabilmemizi sağlıyor. Umarım bugün size anda kalmanın önemini anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bildirim sesini açarsanız da bundan sonraki gelecek videolardan ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Böyle yani bir dahaki videoma kadar sağlıcakla kalın, mutlu kalın, anda kalın, hoşça kalın.